Arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diyorum tekrar. Ee, bildiğiniz gibi nokta net Core üç nokta bir ve React'la e, uygulama geliştirme rehberimize devam ediyoruz. Bu dersimizde referansları vereceğiz. Çünkü program içerisine bırakırsak arkadaşlar hatalar alacağız. Ee, içinden çıkılmaz durumlara gelebilir. Biz e, daha uygulamamızın başında bu mimarimizi de hazırlarken halletmiş olalım diye düşünüyorum. Yine PowerShell'e geçiyorum. Ee, Windows şöyle PowerShell dediğinizde zaten gelecektir Windows PowerShell. Ee, ve baktığımda şöyle arkadaşlar büyüteyim. Baktığımızda neredeydi? Bizim masaüstünde demonun içerisinde bizim reactivities kısmımız vardı. Orayı konumlanacağız. Oraya halledelim. Bu ekrana geldiğimde arkadaşlar e, konumlanmam gerekiyor benim. Şu şekilde e, C D diyorum. İlk olarak desktop diyorum burada. Masa üstündeyim. Tekrar C D diyerek demo klasörüme geliyorum. Ve demonun içerisinde reactivities kısmına konumlandım. Şurayı temizliyorum tekrar. Şu an reactivities kısmındayım. Ve arkadaşlar e, burada e, bizim yapmamız gereken şudur. Projelerimize referanslar ekleyeceğiz. nokta net C L I komutlarını kullanarak. Şimdi arkadaşlar burada e, bunu yapmış olalım hep birlikte. İlk yapacağım işlem daha önce de bildiğiniz gibi nokta net S L N H dediğimizde, tire H dediğimizde şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu size bir önceki derste gösterdiğim katmanları e, solution'a ekleyeceğiz. Şunu yapıyoruz. nokta net diyorum. Burada S L N add diyorum. İşte domaini ekle S L N'i solution file'ıma. Enter diyorum bu kısımda. Evet, bunu ekledim. Sırasıyla ekleyeceğim. Add neyim vardı benim başka? Application'ım vardı. Application. Bunu da ekliyorum solution'uma. Ve arkadaşlar persistence vardı. Şöyle ok tuşuyla geldim. Ve persistence kısmını eklemek, şöyle yapalım. Dir diyelim, o ne olarakmış? Persistence, tamam. Şu şekilde yine geliyoruz. Add persistence.
Bunu da ekledim. Böyle bir problem yaşarsanız arkadaşlar dir yazın. İsimlerini hemen görün. Ee, Visual Studio Code açmanıza gerek kalmadı. Evet arkadaşlar, bunları ekledik. Ee, bunların dışında bu ekleme işlemlerimizden sonra e, tabii ki bir tane daha bizim projemiz var. O da A P I projemiz. Ona da A P I diyerek solution'umu ekliyorum. Evet, ekleme işlemi başarılı. Bir bakalım listemize. .NET S L N list diyorum. Doğru muyuz? Evet. Domain, Application, Persistence ve A P I projem. Bunda da problem yok. Listelemek için de bunu kullanabiliyoruz projelerimiz arkadaşlar. Ee, bundan sonra e, artık referanslarımızı verelim. İlk olarak, e, ilk olarak application'dan başlamak istiyorum. C D diyorum burada ve e, ben application dizinime geçmem gerekiyor. Şöyle application diyeceğim. Şu an application dizinindeyiz. Ee, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şudur. .NET add reference ve arkadaşlar nokta nokta slash domain. Hangi projeye referans vermek istiyorsanız o. Ben şu an application'dayım. Yani düşünün ki Visual Studio'da işte referans kısmına sağ tıklayıp add reference dediğiniz aynı şey. <coughs> Application'dayken e, .NET add reference nokta nokta e, çıkıyorum bir üst dizine, domain'i refere ediyorum. Enter dediğimde referansı vermiş olması gerekiyor. Evet. Daha sonra arkadaşlar bir projemizde persistence datayı e, data katmanımız. Persistence diyerek bunu da refere ediyorum application kısmına. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Application projeme e, domain ve persistence projelerimi refera, referanslarını verdim. Şimdi sıra A P I projemizde, onun referansını verelim. Hemen C D A P I diyorsunuz. Ee, tabii öncelikle bir inmemiz lazım ana dizine. Burada C T A P I diyorum. A P I dizindeyim. A P I dizinde de yine aynı komut. Ok yönü tuşuyla bulabilirsiniz. Add reference diyorsunuz. Neyi refere edeceksiniz? Tabii ki application'ı. Application projesini. Enter dediğinizde A P I'ye de bunu referans verdik. Ve arkadaşlar son olarak bizim data işlemlerimizi yapacağımız persistence'a geçelim. Nokta nokta diyorum. Ve şurada C D diyerek persistence diyorum. Ve persistence dizinde domain e, projemi refere edeceğim. Ne yapıyordum? .NET add reference, bu sefer de domain projem.
Enter diyorum ve referanslarımı bitirdim arkadaşlar. C L S diyorum. C D diyerek iniyorum. Ve burada e, listelemem nasıldı arkadaşlar? .NET Solution File S L N list diyordum. Listem yine bu şekilde doğru olduğunu görüyorum ve bütün referanslarımızı verdik. Ee, bir sonraki dersimizde artık arkadaşlar bizim yapmamız gereken e, domain katmanında e, entity'lerimizi oluşturarak başlamak istiyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.